Sevgili dostlar, mister Sirius programına yine hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizler için on bir Şubat'taki Venüs ve Jüpiter kavuşumunu anlatacağız. Herkes artık hangi evinde oluyorsa, Kova burcu hangi evlerinde oluyorsa o ev konularında bir şansa, bir fırsata sahip olacaklar. O fırsatları nasıl ve hangi şekilde yakalayabilirler, onları anlatmaya çalışacağım ben size. Biliyorsunuz Venüs ve Jüpiter gökyüzünün iki tane benefik gezegeni, yani iyicil gezegeni, iyi etkiler veren. Jüpiter nedir? Jüpiter, Jüpiter gezegeni bir gaz devidir aslında. Hani onun kütlesi, çekirdeği şu kadarsa etrafında da bu kadar bir gaz vardır. Gaz devidir. Büyütür, her şeyi büyütür. Bizim aldığımız bereketimizi büyütür, yapmak istediklerimizi, aşkımızı büyütür, sevgimizi büyütür, duygularımızı büyütür. Büyüten bir gezegendir. Yani hangi olay başımıza geliyorsa onu büyütür. Büyütme işlemi Jüpiter'den sorumlu. Venüs ise, Venüs e, biliyorsunuz Afrodit. E, Afrodit'le temsil edilir astrolojide, e, mitolojide, astrolojinin mitoloji kısmında. E, kadın sembolizasyonu direkt kadın. E, ve Venüs e, astrolojide iki manaya gelir. Bir, kadın, iki, para. Bildiğimiz para, hani maddi değeri olan, kıymeti olan şeyler. Venüs de bunların manasına geliyor. Şimdi on bir Şubat'taki e, Kova burcundaki Venüs ve Jüpiter'in üst üste gelmesini alalım. Konuyu buradan alalım.
Burası çok önemli hocam. Burası çok önemli.
Ee, Venüs neydi? Kadın veya para. Hani iyicil şeyler, iyicil hareketler e, durumuydu. İkisi birleştiği zaman orada, hangi evinizde birleşiyorsa onları birazdan anlatacağım. Ee, ne oluyor? Oradan bir şans. Yani gökyüzündeki iki tane benefik iyicil gezegen e, senede bir gün, e, hatta bir Türk filmi vardı senede bir gün diye. Bunlar birbirine aşık ama senede bir gün buluşabiliyorlar sadece. İşte o senede bir günü de iple çekiyorlar her sene. İşte bekliyorlar bir sene, işte sevgilimle görüşeceğim. Hani filmin hikayesine göre. Sevgideğer dostlar, işte senede bir gün, bu önümüzdeki hafta on bir Şubat haftası olacak. Ee, nasıl etkiler alacağız? Ee, şimdi onları anlatacağım.
Üstadım, e, Bu en şanslı gün e, geçen hafta Cuma günü değil miydi bir de?
Ee, geçen haftaki Cuma günkü buluşma, hani güneşi bilirsiniz. Güneş bizim nefsimizdir, yapmak istediklerimizdir, ee, başarmak istediklerimizdir. Canımız, hani hangi yemeği istediğimizdir. Tamamen nefsi anlatır güneş. Ee, dolayısıyla Güneş ve Jüpiter kavuşması bu şekilde anlatır. Yani nefsimizin e, istediği şeylerde bir bolluk bereket alabiliriz manasına geliyordu. Fakat senin dediğin Uranüs'ün Boğa burcundaki karesi e, maalesef sınırlı sayıda çalıştırdı bu geçişleri. Onun için e, çoğu insan bu şansı yakaladı ama bir çoğu insan da yine bir kısım insan da e, bu şansı yakalayamadı. Sebebi Sebebi dediğim gibi gökyüzünde bir boğada bir Uranüs var ve ters ters bakıyor <laughs> bu gezegenlere. Sebebi olmayışının sebebi bu olabilir yani.
Peki bu söylediğiniz kavuşum, şimdi gelecek olan kavuşumda böyle bir ters açı var mı? Bu etkiyi yavaşlatacak.
Evet, şimdi bakın on bir Şubat'ta Kova'da yeni ay var. Tam e, işte ikisinin buluştuğu anda bir yeni ay. Yeni ay yeni başlangıçlar demektir. Kova burcundaki yeni başlangıç, Kova hümanizmdir. E, Kova nedir? Bilgidir. E, Kova nedir? Marjinalliktir. Kova nedir? Devrimlerdir falan filan. Bu takım enerjileri alıyoruz. Ama e, sat, e, şey Uranüs e, orada çok ters bakıyor. Yani Kova'daki gezegenlere şöyle e, ağzını falan buruşturuyor, ters bakıyor. Yani ya, gelirsem <laughs> gösteririm size gibi. E, dolayısıyla o karelenmelerden dolayı bu e, bahsettiğimiz etkileri alamıyoruz veyahut da hani bir kısmımız alıyor, bir kısmımız alamıyor. Ee, bir de e, bu hafta bildiğiniz gibi e, retro devam ediyor. Merkür'ün retrosu, hava. Hava zaten akıldı değil mi? Hava. Yani aklımıza ne gelir? Eskiler, eski hatıralar, eski müzikleri dinleyelim ya çok iyi gelir falan filan gibi durumlar. Eskiden gelen konular, eskiden gelen gündemler, tamamlayamadığımız gündemler, işte elektronik aletlerin bozulması gibi etkiler de veriyor. Yani bir retro var. Fakat bu retro tam Jüpiter ve e, Venüs'ün birleştiği sırada Merkür'de Güneş'in tam kalbinde. Güneş'in tam kalbinde cazimi e, pozisyonunda. E, Güneş nedir? Güneş hani bizim kendimiz, nefsimizdi. Merkür de tam burada. Yani tam niyetlerimizin, isteklerimizin e, olabileceği bir zaman dilimi. Her ne kadar retro da olsa geçmişe yönelik isteklerimiz de olabilir. Geçmişe yönelik dualarımız da olabilir. Geçmişe yönelik dualar da edebiliriz bu arada. Veyahut da geleceğimize yönelik dualar da edebiliriz. Merkür de e, Güneşin kalbinde e, bulunuyor ama Güneş de yakıyor yani. Merkür'ü de yakıyor. Harıl harıl yanıyor <laughs> yani orada tam o sırada, buluşma sırasında. Ee, işte ne yapacağız? Geçmişle artık hesaplarımızı yapıp, son hesaplarımızı yapıp geçmişi geçmişe iade edeceğiz ve artık önümüze çıkan yeni fırsatlara, yeni hedeflere, yeni başarılara veya yeni yapmak istediklerimize yöneleceğiz. Artık tamamen yenileneceğimiz bir e, hafta dilimi içerisine de girmiş bulunuyoruz. Sevgili dostlar, işte bu sekiz on dört Şubat haftası on birinde Jüpiter Venüs kavuşması ve yeni ayı var. Kova'da bir yeni ay var. O sırada hani burçlar neler yaşayabilir? Ee, şimdi e, teker teker onları anlatmaya başlayalım. Koç burcu, e, Koç burcu etkiyi e, şöyle alıyor. Bu haftanın etkisini şöyle alıyor. İşte Perşembe günü sınır. Perşembe günü şöyle düşünün. İşte pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe artık e, Venüs ve Jüpiter e, full partil bir şekilde kavuşmuş oluyor. E, Perşembeye kadar arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde sıkıntı, gerginlik, e, kendini anlatamama veya kafasında arkadaşlarını tamamen arkadaş cemiyet çevresini, işte tanıdıklarını falan komple bir revizyon yapayım, yeniden değiştireyim, yeniden bir arkadaşlık çevresi ne sahip olayım, arkadaşlık çevrem değişsin gibi düşünebilirler. Çünkü iki bin yirmi çok ters ve karelerle birlikte geldi. Bunun için yükselen koçlara bu şansı veriyor. Yani tamamen yeniden bir arkadaş çevresi, yeni yapılanma, arkadaşlıklarla ilgili, dostluklar ile ilgili yeni yapılanma ve Jüpiter ve Venüs Perşembe günü buluşuyor. Hani böyle bir enerjiyi tam o noktaya oturtabilirlerse yani sanki bir sihirli değnek değmiş gibi bir etki alabilirler. Arkadaş çevrelerinin gelişmesi, arkadaş çevrelerinin kendini sevmesi, dinle, dinlemeleri, değerlendirmeleri veya onun fikirlerine değer vermeleri, e, o e, on birinci evinden alıyorlar etkiyi Koç burçları ve böyle bir şansları olacak, değerlendirmelerini tavsiye ederim.
Üstadım bir şey soracağım. Bu tahminlerinizi Güneş burcumuza göre mi dinlememiz lazım, yükselen burcumuza göre mi?
Ee, yükselen burcumuza göre dinlememiz lazım. Neden? Diğer astrolog arkadaşlar da yükselen burca göre aslında verirler olayları. Yükselen burcunuzu birinci eve alıyoruz, birinci ev farz ediyoruz ee, ve ona göre anlatmaya başlıyoruz olayı. Güneş burçları değil yani, yükselen burçlarına göre baksınlar herkese. Herkes ee, ama bilmeyenler de sonuçta e, güneş burçlarını takip edebilirler. Ne yapsınlar yani, <laughs> takip etmeyip de ne yapsınlar? Hiç olmazsa ucundan köşesinden yararlanırlar. Yükselen burçlara göre takip etmenizi tavsiye ediyorum sevgili değerli dostlar. Ee, Boğa burcu. Ee, Boğa burcu işte geçtiğimiz sene kariyeriyle ilgili büyük sıkıntılar, darbeler, işte bir türlü yapmak istediklerini yapamama falan veya da kariyerini değiştirme, bu işi yapıyorken artık ben şu işi yapmalıyım falan filan gibi düşünceler de sarmış olabilir. Ee, işte yine pazartesi bu etkilerle geliyor. Kariyerim niye bir türlü olmuyor, yapmak istediklerim neden bir türlü olmuyor diye derken Perşembe günü birdenbire bir mucize olabilir yani, Allah'tan dileyin, neden olmasın, bir mucize olabilir. Kariyerleriyle ilgili boğa burçları çok güzel bir şans yakalayabilirler. Ee, ve bu şans sayesinde işte artık e, geleceği, e, geleceği kariyerlerini tamamen e, gelecekleriyle birlikte açmış olurlar önlerine. Bu fırsatı değerlendirin. Senede bir gün size bu şekilde yansıyabilir. Evet, İkizler Burcu var. Şimdi de İkizler Burcu e, dokuzuncu ev e, neler olabilir? Mesela e, almak istedikleri bir kurs, burs veya bir sertifika e, uzun süreden beridir e, öteledikleri, almak istedikleri kurslar var, eğitimler var. Bunları öteliyorlar falan filan, bunun gibi durumlar var. Ayrıyetten yurt dışıyla ilgilenen ikizler varsa eğer, yurt dışından haberler, haber bekliyorlarsa, hani herhangi bir konuda iyicil bir haber bekliyorlarsa yurt dışından çok da güzel bir haber gelebilir yurt dışından. İşte ee, okuyan öğrenciler için e, çok güzel bir zaman dilimi, e, tam perşembe günü mesela sınavımız falan filan olsaydı, İkizler olsaydınız geçerdiniz. Hani üniversite sınavı o zamana denk gelseydi, e, Jüpiter ve Venüs e, kavuşumuna denk gelseydi size etkisi böyle olurdu. Yani sınava girerdiniz, geçerdiniz falan filan. Bu tür etkileri alıyorsunuz. İşte yine senede bir gün veya böyle bir fırsat Perşembe gününden itibaren eğitimle ilgili konularda yurt dışından gelecek haber gibi şeylerde uzak akrabalardan, uzak akrabalarınızdan haberler gelebilir ve bu haberler sizin hoşunuza gidebilir. Çünkü Venüs ve Jüpiter. Sırada sevgideğer yengeçler var. Yengeçler çok çekti. Oğlaklar ve yengeçler çok çekti. Bu iki bin yirmide özellikle ilişkiler konusunda ilişkileri bitti, yeniden başladı, belki boşandılar falan filan, yani bayağı karmaşık. <laughs> Ee, nasıl yengeç burcu hangi konuda şans ilişki bakımından bekliyorlarsa yengeç burcu bir başka göksel olayı beklesinler. Ama şöyle bir şansları var yükselen yengeçlerin, parasal konularla ilgili gündem yaratacak gelişmeler olabilir. İşte bir yerde hani beklediği bir kredi varsa kredi konusunda güzel bir gelişme olur, haber gelir. Kredi konularında, miras konularında veya mahkeme konularında haber bekliyorlarsa işte tam da o zamana denk gelirse e, güzel bir fırsat olabilir. Yengeçler ve oğlaklar böyle en birisi iki aksında, biri sekiz aksında, iki sekiz aksında. E, bir oğlaklar para sekiz, e, şey e, yengeçler sekizde. Yani birisi alışveriş, alışveriş iki sekiz aksı böyledir, alışveriştir. Yani parasal konularla ilgili akslar odur. Yengeçler buradan alıyorlar. Yani bekledikleri bir yerden bekledikleri bir paranın gelmesi şeklinde gerçekleşebilir. Perşembe günü paralarınız gelsin sevgideğer yengeçler. Görüşmek üzere. Aslanlar için, aşk aslanlar için. Aslan, aslanlara çok güzel bir e, şans var. Aşksal bir şans var. Nasıl e, olabilir? Mesela e, ilişkileri vardır. İlişkileri seviye atlayabilir ve nişan olabilir, söz olabilir, nişan olabilir veya evlilik kararı almak gibi durumlar olabilir. Yani ilişkilerinde seviye atlayabilirler. Mesela eğer ki sevgilileri falan yoksa, bir ilişkileri falan yoksa karşılarına birdenbire bing, sevgili çıkabilir. Aşık olabilirler tam bu zamanlarda. Aşk aslanları buluyor. Ee, aslanlar da aşktan gelecek olan şanslar, ilişkilerin iyiye evrilmesi, güzele evrilmesi gibi etkiler alabilir sevgideğer aslanlar.
Bu Venüs etkisi aşkı da getiriyor değil mi?
Venüs zaten aynen aşkla paralel bir <laughs> gezegen. Dolayısıyla aşkı da getiriyor. Aslanlar bu Jüpiter-Venüs kavuşumunu aşk e, etkisinden alacaklar. İkili ilişkilerden güzel, hani aşk meşk falan geçenlere ise <laughs> hani ortaklıkları olur, şirket ortaklıkları, iş ortaklıkları falan filan bilmem ne. Kendi kafalarına göre ortaklarını da bulabilirler. Böyle de tezahür edebilir enerjiler. Yani işte ben ticarette hiç böyle gerçekten güzel bir ortağa kavuşamadım, böyle tam kafama göre şöyle şöyle özelliği, öyle birisi de çıkabilir karşınıza. Ee, bu Jüpiter ve Venüs buluşumunu e, bu şekilde yararlanabilir sevgideğer aslanlar. Evet, Başak Burçlarında sıra. Ee, Başak Burçları işte e, biraz e, titizdir, çalışkandır, çalışmasını severler. Ee, Başak Burçları işsizlikten çok sıkıntı çektiler. İşsizlikte olan konuları konular e, baya baya bir yıprattı durumlarını. Şimdi iş zamanı. Evet, Başak Burçlarının beklediği fırsat bu fırsat olabilir. Şimdi iş zamanı. İşle ilgili çok güzel, iyicil gelişmeler olabilir. Ee, iş çalıştığı iş yerinden e, zam alabilir e, veyahut da hani e, veya mevkisini değiştirebilir. E, çalıştığı iş yerinde mevkisi değişebilir e, Başaklarında. E, sağlıkla ilgili e, uzun zamandır sağlığın, sağlıklarında iyileşme bekleyen Başaklar işte o tarihle beraber artık sağlıklarında iyicil yönde e, gelişmeler olabilir, e, sağlıkları düzelebilir. E, Başaklar işte tam bu Perşembe günü şey alabilirler mesela, hani bir e, sokaktan bulduğu yavru kediyi veya bir yavru köpeği e, sahiplenebilirler, beslenebilirler. Çok özel bir zaman Başaklar için. Böyle bir enerji de var. İşte onlardan ya bir sokak hayvanı da gelebilir. Yani karşılaşabilir. Bu benim olsun istiyorum falan da diyebilir. Öyle bir etki alıyorlar sevgideğer Başaklar. Evet, sıra geldi terazilerde. Teraziler beşinci evinden alıyorlar bu etkiyi. beşinci ev nedir? Çocuklar ile ilgili. Yani eğer çocukları varsa çocuklarıyla ilgili iyi bir gelişme alabilir. İşte çocuğundan, işte çocuğu iş bekliyorsa bir çocuğu iş bulabilir veyahut da hani derslerinde bir gelişme bekleyen bir ebeveynse çocuğu derslerinde bir gelişme gösterebilir. Ee, çocuklar evinden güzel etki al- alıyorlar. Ee, terazi burçları da. Aynı zamanda işte beşinci ev sevgili evidir. Sevgili bulabilirler sevgilileri olmayan terazi burçları. Dolayısıyla hobiler evidir aynı zamanda. Yeni bir hobisinin, uğraşısının canlandırmasını yapabilirler. E, ilham alabilir e, teraziler. Çünkü beşinci ev ilham alma evi de orasıdır. Sanatçılar beşinci evden yararlanabilirler. Sanatsal aktiviteler yapabilirler, şiir yazabilirler falan filan. Hani bunun gibi yazılar yazabilirler. E, beşinci ev hobilerin evidir. E, hobileriniz konusunda, çocuklarınız konusunda, işte bir sevgili konusunda gelecek olan şanslı durumlardır. Terazi burçlarına da bol şanslar. E, sıra geldi e, sevgideğer akreplere. Akrep burçları e, bu etkiyi dördüncü evlerinden alıyorlar. E, dördüncü evde aile e, aileyle ilgili e, güzel gelişmeler alabilirsiniz. Ailenizden güzel gelişmeler alabilirsiniz. Aile arasında bir birlik, beraberlik e, tekrar e, oluşabilecek özel anlardan biridir. İşte akrepler böyle sizin için tam bir ev satın alma durumu. Önünüze bir fırsat, hani bekliyorsanız, ev satın almayı bekliyorsanız önünüze bir fırsat çıkabilir. Tam da o zamanın üzerine denk getirirseniz satın almayı, aldığınız evde uğurlu olabilir, arsa arazi alabilirsiniz. Evinizi dekore ettirebilirsiniz. Çoktan beridir beklediğiniz fırsatı yakalayıp veya evinizin dekorundan sıkılıp işte yeni evinizle ilgili tadilatlar yapabilirsiniz. Evle ilgili konularda şans yakalayabilirsiniz. Kiraya verebilirsiniz, kiraya geçebilirsiniz. Bunun gibi e, güzel etkiler e, alabilirsiniz. Misal e, yükselen akreplerden biri uzun zamandan beridir işte taşınacak ama kendi kafasına göre bir ev bulamıyordur. İşte tam o sırada ding bir ev görür. Tam istediği bir ev ve istediği bütçeye göre hani öyle bir şansı da yakalayabilir sevgideğer akrepler. Aile konularındaki şanslar sizi bekliyor. Sırada yaylar var. Yükselen yaylar, e, tamamen zihin dünyası içerisindesiniz. Üçüncü evinizden alıyorsunuz. İletişim eviniz. İletişiminizle ilgili güzel gelişmeler olabilir. İnsanlarla tam güzel bir şekilde iletişebileceğiniz bir zaman, hani perşembe itibariyle e, pazartesinden perşembeye kadar sıkıntılar çıkabilir ama perşembe günü birden e, düzelebilir. E, özellikle e, hani yazı yazmasını seven veyahut da hani şiir yazmasını seven veyahut da edebiyatla sanatla e, uğraşan yaylar falan varsa tam böyle yazma zamanı. Öyle bir ilham gelir ki üçüncü evden size e, veya bir senaryo bekliyorsunuz, senaryo yazacaksınız tam bu zaman veyahut da hani E, oluşturmak istediğiniz bir şey var. Albüm bile olsa hani albümü bile oluşturabilirsiniz. Bu arada kardeşlerinizle aranızdaki sıkıntı varsa, aranızda bir sıkıntı varsa tamamen çözülebilir. E, tam bu tarihte işte kardeşlerinin birbirleriyle barışması onlar için daha hayırlı olabilir. Çünkü güzel bir tarih, Venüs'te Jüpiter buluşuyor. Yani eğer kardeşinizle e, aranız bozuksa bence Perşembe gününü kendinize hedef alın, gidin barışın. Yani sonuçta kardeştir. E, aradaki bütün sıkıntıları falan unutun. E, üçüncü evden güzel bir etki alıyorsunuz sevgideğer yükselen yaylar. E, bu etkiden yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, sıra geldi oğlaklara. Sevgideğer oğlaklar, en şanslı sizsiniz. Hani para bakımından, parasal bakımından, çünkü bu olay ikinci evinizde gerçekleşiyor ee, ve e, ikinci evinizde gerçekleştiği için e, sizin için e, bir yerden beklediğiniz bir yerden para varsa o gelebilir, yaptığınız bir iş e, geri dönmemişse o gelebilir, verdiğiniz bir borç, unuttuğunuz, beklemediğiniz bir şey, hani bir yere para vermişsinizdir, ondan ümidini kesmişsinizdir, öyle bir etki alabilirsiniz. Hani bir yerlerden bir şekilde size para gelebilir. Siz de e, Venüs Jüpiter buluşmasını hani para ve menkul değerler yönünden e, kazanabilirsiniz. Size de bol şans diliyorum. Evet, sıra geldi sevgideğer kovalara. Sevgideğer kovalar, Tanrım beni baştan yarat diyebilirsiniz. Tam öyle bir etki, kendi kişiliğinizle ilgili, karakterinizle ilgili veya kendi karakterinizi yapılandırmayla ilgili veyahut da kendi vücudunuz rejim olsun, diyet olsun veyahut da hani e, belki hani minik güzel operasyonlar falan da geçirebilirsiniz. Estetik yaptırabilirsiniz tam bu zamanda, Perşembe günü. E, kendinizle ilgili güzel kararlar alabilirsiniz. Yeni, yepyeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yani siz şöyle seslenebilirsiniz. Tanrım beni baştan yarat ve bu hafta Perşembe günü ting sihirli değnek gelir. Sizi bulur ve inşallah e, tamamen e, kendinizle ilgili yapmak istedik, istediğiniz değişimleri de başarabilirsiniz sevgideğer kovalar. Evet, sıra geldi yükselen balıklara. Yükselen balıklar için şöyle diyebilirim. Hani e, kafalarında bir düşünce vardır. Düşünürler. Ben bu problemi nasıl çözeceğim? Nasıl yapacağım? Kafalarında sıkıntı düşünürler. Belki uykuları kaçar falan filan. İşte pazartesi mesela geldi. Hala gökyüzü biraz sıkıntılı. Salı, çarşamba, perşembe geldik. Geldiği zaman birden aydınlanma yaşayabilirler. Hani e, bu konularda. Çünkü Jüpiter'le Venüs neydi? Benefikti, iyicildi.
E, düşündükleri bir konuda çözüm bulabilirler. İşte aha şimdi fikrim geldi, aklıma geldi, şimdi buldum dedirtecek e, bir e, durum yaşayabilirler. Yükselen balıklar da e, şansınızı böyle değerlendirmenizi isterim saygıdeğer balıklar. Evet saygıdeğer dostlar, şimdi böyle etkiler alabilecek alabilirsiniz fakat bir taraftan da e, retro var. E, Merkür retrosu. Ama cazimi denen bir olay da var. E, böyle bir etki sırasında yeni ay var ve e, yukarıda Uranüs'ün karesi de var. E, karışık bir zaman dilimi ama senede bir gün. Hani bu fırsatları, bu fırsatları yakalayabileceğiniz bir zaman dilimi inşallah sizler için en hayırlısı olur ve o şans ve fırsatlar ayağınıza kadar gelir. Tekrar görüşmek üzere saygıdeğer dostlar. Sevgiler.